Peki kaçamazsın, babandan da bahsedeceğiz.
Evet.
Niye hiç bahsetmiyorsun? Çiftçi diye mi?
Babamdan niye hiç bahsetmiyorum? Babamdan çok bahsettim. Öldükten sonra çok bahsettim. Çünkü ondan önce benim için bir ukdedir. Yani babamla ben çok zaman geçiremedik.
Çok küçük başladın değil mi şeye?
Evet. Yani evet, amcamın yanına çıraklığa gittim.
Çıraklığa, amcanın yanında herhalde.
Ondan sonra farklı tesislere, otellere, uzaklara gittim.
Uzaklara.
Babamla toplasanız 3 sene anca geçirmişimdir ya da 4 sene.
Ah.
Orada hep bir böyle işte bayramlarda, senelik izinlerimde vesairede babamla birlikte oldum. Dolayısıyla bir şey itiraf edeyim abi. Ya diyordum ki babam öldüğünde acaba hani üzülecek miyim?
Üzülecek miyim?
Çünkü çok az zaman geçirdim. Onu çok severdim içten içe. Ama dedim ki yani çok az zaman geçirdiğim için ve uzak kaldığımız için babamla ilgili üzülür müyüm diyordum. Öyle değilmiş abi.
Yandın değil mi?
Hem nasıl yandım. Çok özlüyorum. Yani ben babamı bu kadar özleyeceğimi bilseydim babama daha çok sarılırdım, daha çok koklardım. Mesela onunla bir yemek yapardım. Daha çok zaman geçirirdim. Bu benim için çok kötü bir travmadır. Yani
Şefim.
babamınla ilgili kendimi suçladığım şey şu. Bir insan aile büyükleriyle alakalı ne kadar çalışırsa çalışsın niye zaman fazla ayıramaz? Bunu da depremde anladık.
Ha.
Dolayısıyla babam öldüğünde üzülür mü, üzülür müyüm diye düşünen Mehmet şu an rüyasında görmek için yalvarıyor. Bu benim için ayrı bir ukdedir abi.
Çok büyük bir hukukçuydu rahmetli Faruk Erem, profesör. Onun çok güzel bir oyunu vardır. Oyunda şöyle der, babası ölmeyen erkek yarım erkektir.
Ancak babanız öldüğü zaman erkek olursunuz.
Kesinlikle.
Bu çok derin bir cümledir. Yani uzun konuşma şansımız yok şu anda ama galiba dünyanın en azından bu tarafında, doğusunda hepimizin hikayesi, baba oğul hikayeleri hep birbirine benziyor. Hep bir eksik, hep bir yarım kalmışlık, hep bir tamamlanmamışlık, hep çok özlemek ama yeterince doymamış olmak. Galiba hepimizin neredeyse ortak şeyi, kokusu.
Ya en çok kokusunu özlüyorum mesela, evet. Kesinlikle. Yani o baba kokusu diye bir şey var ya. O kokuyu kimsede bulamıyorsun abi. Yani o baba kokusu başka bir parfüm. Yani bu baba kokusu aslında nasıl bir şey tarif edeyim mi? Biraz ter, biraz kumaş kokusu, biraz toz kokusu. Çünkü baba şeydir ya, yani hep böyle bir, anne de öyledir de, ya bu kazanması lazım, kazıması lazım.
Kazarak getirir yani, evet. Kazıması lazım, evet.
Yani hiç parfümlü bir baba kucaklayamadım ben yani.
Hemen başka bir soru bulmam lazım. Peki senin için en büyük aşk mutfak mı, baba olmak mı? 3 evlat var.
Evet.
Emre, Utkan ve Sude.
Evet. Baba olmak.
Tabii.
O daha başka bir duygu.
Hay ağzına sağlık. O kadar korktum ki mutfak diyeceksin diye.
<laughs> Yok abi o kadar da değil. Çünkü ya o bir has.
Tabii.
Yani onların yetişmesi.
Kaç yaşlarındalar şimdi?
Emre 95'li, Sude 2002'li, Utkan 2003'lü abi.
Anladım. İşin zor. Yani en çok eşinin işi zor da senin işin de kolay değil.
Evet.
Sen nasıl bir çocuktun? Çocukluğunu güzel yaşayabildin mi?
Abi
Bolu doğa filan ama tabii babanız şef acaba amca.
ya şöyle ben, yok amcam şef, babam çiftçiydi.
Çiftçi ha.
Ya şöyle ben öyle sıkıntılı bir çocukluk yaşamadım.
Amca doğru.
Yani bizim işte hayvanlarımız vardı, tarlalarımız vardı.
Çiftçilik yapıyorduk zaten.
Amcamın esnaf lokantası vardı zaten. Silivri'de çalışıyordu. Ben kendi kendimi sıkıntıya soktum biraz. Yani ben 11 yaşımdan sonra hiç kimseden bir kuruş para almadım.
Hı.
Yani hayatı kendi ayaklarım üzerimde devam ettim. Etmeye çalıştım. Onlardan zaman zaman destek almışımdır. Ama mutsuz bir çocukluk geçirmedim abi. Sıkıntılı bir çocukluk. Yani çalışarak sıkıntılı, kendi kendime sıkıntı yaptım. Çünkü İstanbul'a geldiğimizde biz bekar evlerinde kalıyorduk. Ya da Antalya'ya gittiğimizde bekar evlerinde kalıyorduk.
Tabii. Mutfak hayatının, mekancılığın bir parçasıdır bu.
Evet. Ya mesela ben İstinye'de bir yerde çalıştım abi. Onu hiç unutmam. Orada böyle bayağı bildiğin bir kömürlük.
Tabii.
İşte onun yanında bir yatak falan öyle geçti yani oralar.
Ben garsonluk yaparak başladım. Ama tabii biz daha şanslıydık. Ben hani akşam evime gidebiliyordum en azından. Fakat bu birlikte hani koğuş düzeni falan insanı bitiren bir şeydir. Çok zor bir şey. Allah hepsine sabır versin o arkadaşların. Eşini niye hiç tanımıyoruz, görmedik bir yerlerde?
Ya eşim şöyle aslında çok bir yerlerde görünmeyi tercih eden bir insan değil.
Belli ki. Evet.
Emre'nin yani Emre'nin eşiyle beraber güzellik salonu çalıştırıyorlar diye bu çok soruluyor.
Ha.
Ya gerçekten özellikle kendisi tercih etmiyor. Aslında biz çıkarız, gezeriz, dolaşırız.
Ben saklamıyorum diyorsun yani.
Asla. Yani sosyal medyayla falan o kadar çok ilgili değil. Kendi bir arkadaş çevresi var. O arkadaş çevresiyle ilgili vakit geçirmeyi seviyor. Hatta bana sosyal medyadan da çok soruyor. Yani niye çıkarmıyorsunuz, niye görünmüyor diye. Ya o konuda bir baskı yapamayacağım yani.
Herhalde canım.
Dolayısıyla bir de son dönemde bu sosyal medyada bizim sürekli küfür yediğimiz için abi. O dayanamıyor.
Bir daha söyle. Ha, ha, ha.
Sosyal medyada biliyorsun yani. Ben mesela orada da yani senin programı başka bir yere getiriyorum da.
Yok yok, sorun yok. Çok güzel.
Ya orada mesela çocuğundan çıksın diyen var. Bu beni çok rahatsız ediyor.
Ne diye?
Çocuğundan çıksın. Ya bir yarışmacı eleniyor ya.
Ha ha, anladım. Ha.
Bu yorumlardan da eşim çok rahatsız aslında.
Allah Allah.
Ya diyor ki iyi ki diyor hani bu sosyal medyada bu kadar aktif değilim, herkese ben cevap verebilirim. Dedim ki iyi ki değilsin.
Hmm.
Ya bizim işimiz bu.
Hmm.
Bizim seyircimize karşı saygımız sonsuz.
Evet tabii canım. Raconu bu yani bu işin.
Ama işte bazen böyle ciddi büyük eleştirilerde de ben bu sefer düşünmeye başlıyorum. Ya bir yarışmacı elendi diye niye bu kadar vuruluyor?
Evet.
Onu anlamış değilim. O biraz rahatsız ediyor beni.
Evet. Peki anne güzel yemek yapar mıydı?
Annem acayip yemek, güzel yemek yapar.
Amcan mı annen mi?
Annem.
Öyle mi?
Abi her şefin aslında her anne annedir yani.
Öğretmeni, ilk öğretmeni annesidir.
Şimdi anne eli diye bir şey var. Ben bunun zaten genetik bir şey olduğunu düşünüyorum. Ya ispatlayamam.
Hı.
Anne sütüyle, bu benim şahsi fikrim. Bilim adamlarına bir gün gelirse sorarsan sevinirim abi.
Ha onu biliyorum evet. O söylediğin şey o önemli.
Yani o bir anne, mesela Adanalı bir anne acı tükettiği için çocukları acı seviyor. Ben bunu böyle sorduğumda böyle.
Sütten o geliyor.
Her bölgeye göre Karadeniz'deki çocukların hepsi gerçekten mısır ekmeğiyle yoğurt yerler.
Egeliler zeytinyağı ve sebze.
Egeliler zeytinyağsız ve sebzesiz hiçbir şey yiyemezler. Bunun bence sebebi şu. Biz annemizi emerken anne sütünden aldığımız aromalar damağımızda ve dolayısıyla hafızamızda kalıyor.
Evet.
Ve bizim beslenmemiz buna göre şekilleniyor.
Alışkanlıklarımıza evet tabii.
Dolayısıyla bunun aksini görmedim ben daha.
Evet.